Evet, astroloji dünyasına hoş geldiniz ve sevgili akreplerimizi bakalım bu ay neler bekliyor. Evet akrepler, artık ayın on dokuzundan sonra Satürn'den kurtuluyorsunuz. Satürn iki buçuk yıl boyunca sizi bayağı bir salladı, sarstı. Ama bazı gerçekleri de gözünüze önüne getirdi. Artık siz Satürn öncesi gibi değilsiniz. Daha gerçekçisiniz, daha kuralcısınız ve hayatın anlamını biraz negatif de olsa çözmüş durumdasınız. Artık geçmişe bakmak istemiyorsunuz. İyi bir ders aldınız. Evet, Satürn size çok güzel sınavlar, çok iyi dersler verdirdi. Tabii ki şimdi gülebiliyorsunuz ama eskiden bu kadar değildiniz. Bu olayları yaşarken canınız bayağı bir sıkkındı. Büyük bir savaştan çıkmış yorgun bir savaşçısınız. Ayın on dokuzundan sonra para evinize giriyor Satürn. Evet, parasal kazançlarınızla ilgili daralmalar söz konusu olabilir ama sorumluluklarınız da artıyor. Artık para nedir? Paranın menşei nasıldır? Paraya nasıl bir yatırım yapabiliriz? Ailemizle ilgili mal, mülkle ilgili olaylar nedir? Ailemizde satılması gereken, ailemizi ilgilendiren sorunlar, kendimizi ilgilendiren parasal problemler tekrar gündeme gelecek. Ama paralar yön değiştirecek. Kazançlarınız yön değiştirebilir. Kurumsal işler yapabilirsiniz. Ama güzel ve kaliteli para kazanma yolunda ilk adımınızı atıyorsunuz. Ayın beşinden sonra Venüs Retro'dan kurtuluyor. Daha bir rahatlıyorsunuz. E tabii ki ayın on dokuzunda da Satürn para evinize geçince Venüs ile Satürn arasında çok güzel bir üçgen. Yani ayın on dokuzundan sonra kariyerinizle ilgili, paranızın kazanmakla ilgili güzel adımlar atıyorsunuz. Bu güzel. Fakat biliyorsunuz ki Jüpiter artık Başak Burcu'nda. Üstelik ayın on üçünde Güneş'le Jüpiter etkileşim halinde ve Güneş tutulması gerçekleşiyor sizin on birinci evinizde. Evet, yepyeni iş teklifleri, yepyeni oluşumlara hazır olun. Evet, biraz kafanız karışacak. Daha mantık, daha inceleyici, daha detaycı olacaksınız. Hani size bir iş sunulduğu zaman belki eskiden biraz karamsarlıkla, biraz tedirginlikle yaklaşıyordunuz ama şimdi daha pratik düşüneceksiniz ve yolunuz daha açık olacak. Evet, güzel. Tutulma Jüpiter bir anda enerji patlamasıyla yolunuzu aydınlatacak. Fakat biliyorsunuz Merkür ayın on yedisinden sonra on ikinci evinizde retro yapıyor. Bu da ayrı. Ayın on yedisinden sonra takıntılı olduğunuz düşünceler var. Düşündüğünüz şeyler, dengelemeniz gereken düşünce yapısı var. Hep içinizden düşünüp de sonuç alamadığınız düşünceler. İşte onlar yerli yerine yerleşecek. Bir şeyi A B planı, ikisini de dengeleyeceksiniz. Terazilerinizi dengede tutacaksınız ve ruhsal anlamda daha adaletli, daha dingin olacaksınız.
Eski düşüncelerle yeni düşünceler çarpışacak birazcık. Ama sonuç olarak iyi de olacak. Çünkü ayın yirmi üçünde Güneş burcunuza geçtiği zaman, on ikinci evinize geçtiği zaman kafanız çok karışık olacak. Ama yirmi sekizinde altıncı evinizdeki ay tutulması biraz canınızı yakabilir. Azıcık sizi çimdikleyebilir. Hani duygusal anlamda kendinizi birazcık hakkınız yenilmiş ya da bir başka bir tarafta insanların sizin üzerinizdeki gündelik hayatınızdaki kişilerin biraz duygusal baskılarını da hissedebilirsiniz. Bazen içinizin o kırgınlığıyla o tip insanların gerçek yüzünü de görebilirsiniz. İş yaptığınız insanlara dikkat edin. altıncı ev sizin hizmetinizde çalışan insanlardır. Yıllardır görüştüğünüz, size hizmet veren insanların gerçek yüzünü görebilirsiniz. Yani bazı içiniz yanarak, biraz kırılarak, gerçeklerle yüzleşerek sonucun ne olduğunu göreceksiniz ki siz bir akrep olarak negatif olaylara daima hazır olduğunuz için ben inanıyorum ki o küçük o hayal kırıklıklarına çok fazla da aldırmayacaksınız. Evet, Satürn'den ayın on dokuzundan sonra kurtulup birazcık üzerinizdeki yükün hafiflediğini hissedip Jüpiter'le çok daha güzel dans etmeye başlamanız ve Güneş ve tutulmasıyla Jüpiter'in güzel açısı sizi iyi şeylere getirecek. Üstelik Venüs de kariyer evinizde sizi zorlasa da toplum tarafından sevilen, destek gören ve size inanan insanlarla el ele çok güzel işler yapacaksınız. Evet sevgili akrepler, muhteşem bir ay sizi bekliyor. Keyifli günler dileriz.
Beni YouTube kanalından takip edebilirsiniz.